Milattan sonra 600'lü yıllar. Cahiliye dönemi. Bu dönemde Araplarda putlara tapma, kız çocuklarını diri diri toprağa gömme, içki içme, kumar oynama ve zina yapma çok yaygındı. Bir arkadaş, bir dost, alemlerin efendisi Peygamberimizin İslam'a davetini kabul eden ve kelime-i şehadet getiren ilk erkek. Hazreti Ebubekir radıyallahu anh. Gerçek ismi Abdullah İbn Osman ve doğum tarihi milattan sonra 572. Efendimizle aralarında 2 yaş var. Uzun boylu, çok zayıf bir kişi. Öyle bir insan ki peygamberlerden sonra en hayırlı insandır. Peygamberimizin, Hazreti Ömer'in ve Hazreti Ali radıyallahu anh'ın sürekli iltifatlarını almış ve Kur'an'da dahi Tevbe suresinin 40. ayetinde mağaradaki ikinci kişi olarak bahsedilen tek sahabedir. Efendimizle beraber çocukluğu geçmiş, dost ve arkadaş olmuş, Efendimiz Hazreti Hatice annemizle evlenince komşu olmuşlar ve dostlukları ilerlemiştir. Hazreti Ebubekir radıyallahu anh ticaretle uğraşmış, çok zengin olmasa da varlıklı orta derecede Banu Taym kabilesine mensup, herkes tarafından çok sevilen ve saygı duyulan bir kişiydi. Zekası, ahlakı, Arap genealojisi ve Arap tarihiyle ilgili bilginliğiyle tanınırdı. Dürüst ve doğru sözlülüğünden dolayı ona Sıddık lakabı daha Müslüman olmadan yıllar önce takılmıştı. Hiçbir zaman zina yapmamış, içki içmemiş ve kumar oynamamış, putlara tapmamıştı. Peygamber Efendimiz onu İslam'a davet ettiğinde hiç soru sormadan ve tereddüt etmeden kabul etmiş ve hemen İslam'ı yayma mücadelesine başlamıştı. İslam'a öyle büyük isimler kazandırmıştı ki cennetle müjdelenen 10 sahabeden 5'ini Hz. Ebubekir radıyallahu anh Müslüman yapmıştır. Bunların isimleri Zübeyir İbn Avvam, 3. Halife Hazreti Osman İbn Affan, Talha İbn Ubeydullah, Sa'd İbn Ebu Vakkas, en zengin sahabe Abdurrahman İbn Avf ve ezanı ilk okuyan Bilal-i Habeşi radıyallahu anh'dır. İslam'ı yayma uğruna her şeyini feda etmiş, bütün servetini, malını harcamış, kızı Ayşe'yi peygamberimize eş olarak vermiş, İslam'ı yayarken bayılana kadar dayak yemiştir. Bakın Peygamber Efendimiz Hazreti Ebubekir radıyallahu anh için neler demiştir. En çok sevdiğim dostum, arkadaşım, İslam'a ve bana maddi ve manevi olarak en çok faydası olan insan Ebubekir'dir. İslam'a davet ettiğimde sorgulamadan ve tereddüt etmeden, düşünmeden anında kabul eden tek kişidir. Kıldığı namaz, tuttuğu oruç, verdiği zekat ve yaptığı iyiliklerde herkesten fazlasını yapan Ebubekir'i 8 kapısı olan cennetin her kapısının kendisinden geçmesi için davet edeceği, peygamber olmayan tek kişi Ebubekir'dir. Peygamberimize hicret izni geldiğinde Hz. Ebubekir radıyallahu anh onunla yolculuğa çıkar ve Mekkeliler peşlerine düşer. Mağaraya saklanırlar. Allahü Teala tarafından mağaranın girişine örümcek yuva yapar. Kuş yuva yapıp yumurta bırakır. Mekkeliler bunlar içeride olamaz diye düşünürler ve giderler. Mağarada Hz. Ebubekir radıyallahu anh'ı yılan sokar. Peygamber Efendimiz tükürüğüyle yılanın soktuğu yeri sıvazlar ve iyileştirir. Daha sonra mağaradan ayrılırlar, Medine'ye giderler. Peygamberimizin her zaman yanındadır. Efendimizin bulunduğu her savaşta o da bulunmuştur. Bedir'de, Uhud'da, Hendek'te ve daha birçok savaşta. Peygamberimizin vefatından sonra ilk halife seçilmiş ve birçok fitneye karşı savaşmış, İslam'ın dağılmasına izin vermemiştir. 2 sene halifelik yaptıktan sonra 63 yaşında pazartesi günü vefat etmiştir. Ölüm nedeni bir anlatıma göre peygamberimizle saklandıkları mağaradaki yılan sokması yıllar sonra onu öldürmüştür. Aynı Peygamber Efendimizin ölüm nedeni gibi Hayber'de zehirlenen Efendimiz yıllar sonra o zehirin etkisiyle ölüm döşeğinde olduğunu söylemiştir.
Bu ne kadar büyük bir sevgi ve dostluk. Bakınız, Peygamber Efendimiz de 63 yaşında pazartesi günü ve yıllar önceki zehirlenmesinden dolayı vefat etmiştir. Hz. Ebubekir radıyallahu anh da aynı Efendimiz gibi 63 yaşında pazartesi günü yıllar önceki yılan sokmasından zehirlenmesiyle vefat etmiştir. Hazreti Ömer radıyallahu anh şahit olduğu bir olayı şöyle anlatıyor. Halife olduktan sonra Hazreti Ebubekir radıyallahu anh her gün sabah namazından sonra kaybolur. Hazreti Ömer radıyallahu anh'ın dikkatini çeker ve takibe alır. Halife çok uzaklarda bir eve girer ve saatlerce çıkmaz. Hazreti Ömer radıyallahu anh halife evden çıkana kadar bekler ve eve gidip kapıyı çalar. Kapıyı açan yaşlı kör bir kadındır ve ne istediğini sorar. Hazreti Ömer radıyallahu anh kadına az önce buradan çıkan adam kim ve burada ne yaptı diye sorar. Kadın da adamı tanımadığını ve o adamın her gün sabah gelip onlara ekmek yaptığını, kahvaltı hazırladığını, elbiselerini yıkadığını ve evi temizleyip gittiğini söyler. Hazreti Ömer radıyallahu anh kadına peki sen ona ne veriyorsun, para veriyor musun der. Kadın hayır efendim, hiçbir şey vermiyorum der. Hazreti Ömer radıyallahu anh bir kere daha Hazreti Ebubekir'in ne kadar büyük bir insan olduğunu anlar. Sizlere bir önceki videomuz son peygamber Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'in hayatını izlemenizi tavsiye ederim. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Lütfen kanalıma abone olmayı ve videolarımı beğenmeyi unutmayınız. Olumlu ve olumsuz yorumlarınızı bekliyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.